Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Arşivi hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni oyunumuz olan Europa Universalis dörde başlıyoruz arkadaşlar. Evet, çok yoğun bir istek vardı. Ee, yeni oyun çek, yeni oyun çek diye. Ben de bunun üzerine karar verdim ve yeni oyunumuzda Europa Universalis dört olarak karar verdim arkadaşlar. Yeni oyunumuza ve arkadaşlar yeni oyunumuz, yeni serimiz artık başlıyor. İlk video, yani bu video salı günü, pardon salı değil artık çarşamba günü ve cumartesi günü oldu artık, biliyorsunuz kanalımızın video günleri. Çarşamba günü yayında olacak arkadaşlar bu videomuz ve ee, Osmanlı serisi başlayacak. Evet, Osmanlı'yla Europa Universalis dört oyun arşiv serimiz başlıyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, şimdi size şöyle küçük bir hatırlatma yapacağım. Oyunu bilmiyor olabilirsiniz. Yani bu çok doğal çünkü o kadar popüler bir oyun değil. Ve öğrenmesi de e, bir hayli zor bir oyun. Ee, bunun için size rehber önerisinde bulunacağım. Yani bizzat kendim tarafından çekilmiş rehberler. Her ne kadar bu öneriyi yapmak istemesem de e, yapacağım arkadaşlar. Ya da olmadı, e, bu bölümden sonra bunun ikinci bölümünü birazcık geciktirip ek olarak rehber serisi başlatacağım. E, şimdi sö- şöyle söyleyeyim arkadaşlar size bunu. Eee... Benim hani bilenler vardır aranızda illaki. Benim eski bir kanalım vardı, Crazy Gamers. Arkadaşla birlikte yürütüyorduk. Ee, YouTube'da aratırsanız Crazy Gamers diye e, bir ihtimal bulabilirsiniz ama Crazy Gamers sadece kanalın adını aratırsanız bulamazsınız. E, muhtemelen ben size linki de e, aşağıda sabitlenmiş yorumda koyarım. Oradan dört tane video çektim arkadaşlar. Bizzat benim tarafımdan çekilmiş rehber videoları oradan izleyip oyunu öğrenebilirsiniz. O yüzden koyacağım onun linkini de. Ha olmadı dediğim gibi e, buradan yine ek bir rehber serisi de başlatacağız arkadaşlar. Ve o zaman isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Osmanlı'yla serimiz başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyecektik. Allah, Baluşistan'a geçti bir dakika. Random Nation'a basmışız. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yeni serimiz, yeni oyunumuz. Evet, normal modda oynayacağız. Ee, başlattık bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir seri olacağına inanıyorum. Ee, sizlerin de desteğiyle inşallah bu seriyi birlikte yürüteceğiz. Oyunumuzun ekranı geldi. Ee, arkadaşlar Şöyle söyleyeyim. Şimdi buradan <laughs> hiçbir şey anlamıyor olabilirsiniz. Ama e, şöyle söyleyeyim size. Bu gayet doğal. Yani çünkü pek fazla bilinmeyen bir oyun bu. Ama e, eğer öğrenirseniz gerçekten alacağınız zevk gerçekten çok büyük, e, çok inanılmaz seviyelere ulaşıyor. Bu yüzden rehber serisini koyacağım. Şimdilik ben e, bilen birisiymiş, yani izleyicim bilen birisiymiş gibi o tipte video çekeceğim arkadaşlar bu seri boyunca. Ee, dediğim gibi eğer öğren öğrenmek isterseniz, e, bilmiyorsanız bu oyunu ya da burada yeniyseniz hemen aşağıdan sabitlenmiş yorumdan bunun linkini bulabilirsiniz. Bizzat kendim tarafından çekilmiş dört tane ee, şey E U dört rehber videosu bulunuyor arkadaşlar. Onları diğer kanalda bıraktık. Eee bu yüzden burada rehber serisi yok ama dediğim gibi rehberle de e, dönebilirim. Eğer bu videoya şöyle güzel bir ilgi gelmezse rehber videolarına da e, başlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi. O zaman isterseniz başlayalım. Hemen hızı sağ üstte gördüğünüz gibi üç x'e aldım. Osmanlı ile oynuyoruz. Çok güçlüyüz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Hemen şuradan rivallerimizi seçelim. Kim rivalmiş bize? Macar diyor, Litvan diyor, Avusturya diyor, Memlük diyor. Evet arkadaşlar, bizim en banko rivalimiz bir kere Memlük. Memlük'ü direkt e, rival alalım şuradan. E, başka kimi alalım? Rival olarak Avusturya'yı alalım. Çünkü o da bize rival zaten. Ee, Litvan'ı mı alsak? Macar'ı alalım arkadaşlar. Macar rivalimiz olsun. Advisor'larımızı hemen şuradan alalım. Ee, National Tax Modifier veriyormuş. Bu gayet iyi. Improve Religion mecburen bunu alacağız. Ee, üçüncü olarak da evet, hem de disiplin veriyor. Çok iyi advisor'lar geldi arkadaşlar. Diplomasi hariç çok iyi geldi ki zaten biliyorsunuz daha sadece on iki yaşında bir Fatih Sultan Mehmet var. Çok uzun süre e, tahtta oturabilir ki bu bizim için çok iyi bir şey. Çünkü arkadaşlar görüyorsunuz altı dört altılık bir padişah ve bu gerçekten çok zor bulunabilecek bir şey. Ama burada bizim heir'imiz yok. Arkadaşlar normalde heir'i e, İslam dini olan ülkelerde e, heir otomatik olarak olur. Yani hiçbir şekilde Regency Council'e şey e, başka bir ülkenin junior partnerliğine düşmezsiniz. Ama ben yine de ve arkadaşlar çok da uzun sürmedi aslına bakarsanız. E, hemen geldi güzel bir heir. Burada görüyorsunuz beş dört dört ikinci Beyazıt koydum isminde çünkü bildiğiniz üzere e, Fatih Sultan Mehmet'ten sonra Sultan ikinci. Beyazıt'ın dönemi başlar. Ben de tarihsel olsun diye böyle bir hamleye imza attım. Hemen devam edelim. E, burada Sünni'ye çevirebilirsin diyor ama biz e, o kadar katı bir din ülkesi olmadığımız için arkadaşlar biz e, şey yapacağız. Humanist diye çıkıp e, insancıl bir devlet olacağız. Hemen şuradan burada gemilerimiz var. Sadece üç tane mi trade gemimiz var abi ya? Bu çok kötü. O zaman direkt birleştirelim arkadaşlar. üç gemiyle yapacağımız ticaretin bize hiçbir faydası olmaz. E, merchantlarımız da Aleppo ve İskenderiye'deymiş. Bakalım daha iyi bir yer getirebileceğimiz bir yer var mı? Ragusa belki bir ihtimal ama e, Venedik'e gider diyor. Konstantinopol'e gider diyor. Cenova'ya gider diyor. Buradan da zaten otomatikman, evet evet mantıklı bir ticaret yapmışız arkadaşlar. Aleppo'dan e, direkt buradan aşağıya İskenderiye'ye, İskenderiye'den de bize yani Konstantinopol'e akıyor ticaret. Tamam. Gayet güzel. Şimdi burada e, decision'larımız var otomatik olarak bize gelen. Hızlı bir şekilde alalım. Ee, yüz military puan kaybederiz. Tamam, sıkıntı yok. yüzde on ek e, National Manpower Modifier buff'ını da alalım. Ee, arkadaşlar o zaman isterseniz dört x'e alalım ve yavaştan oyunumuzu başlatalım arkadaşlar. Aldım dört x'e ee, ve başlattım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Ee, neler yapacağız? Ee, görünüşe göre, yani durumumuza göre bu değişebilir. İsterseniz hemen arkadaşlar, muhtemelen zaten İstanbul'a bizim e, claim'imiz vardır. Aa, İstanbul'a claim'imiz yok. Arkadaşlar ya şu son buff'lardan so- şey son güncellemelerden sonra devletin beli büküldü yemin ediyorum ya. Abi o zaman biz hemen bir Bizans'a e, claim biriktirmeye başlayalım. Bir de şimdilik zaten general de alamıyoruz. Ya, gerçi alabiliyormuşuz da çok da bir iyi bir general gelmez. Şuradan o zaman abi hemen e, as şeyden ekonomiden orduları kapatalım ki birazcık para gelmeye başlasın bize. Birazcık para depolayalım. Ardından zaten e, direkt Bizans'a savaş açacağız ve İstanbul'u fethettikten sonra devletin gücü doruklarına ulaşacak arkadaşlar ve oradan da zaten önümüze kim çıkıyorsa tokatlayacağız. İşte Anadolu olsun, Avrupa olsun, her iki tarafa da müdahale edeceğiz ve devleti süper güç yapma yolunda emin bir e, emin adımlarla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ki zaten size şu Ledger'dan da gösterebilirim. Ordu olarak da dünyada bayağı ön sıralarda <laughs> görüyorsunuz. Yani devletin belini o kadar büktüler ki arkadaşlar son e, güncellemelerden sonra Memlük daha fazla askere sahip oluyor Osmanlı'nın e, oyun başında Osmanlı'ya nazaran. Yani gerçekten inanılmaz. Hiçbir şey demiyorum. Ee, Bizans'ın şimdi vasalı Atina varmış ve Sırplarla elay olmuş. Bu bizim için sıkıntı. O zaman biz ordumuzu hemen şuraya bir gönderelim bakalım. Epirus zaten bunun şey yok, Atina değil mi? Aynen, Atina bunun vasalı.
Ee, hemen şu claim bitsin de arkadaşlar. Direkt savaşacağız. Direkt saldıracağız Bizans'a. Bizim hiç beklemeye niyetimiz yok. Ve muhtemelen bu videonun süresi de arkadaşlar e, yaklaşık on legitimacy mi bir stability mi? on legitimacy kaybedelim bakalım. Muhtemelen arkadaşlar yaklaşık yirmi dakika civarında olur. Ee, o zaman arkadaşlar isterseniz e, bu seride normalde çok kesmek istemiyorum videoyu ama e, keseceğim. Çünkü gerçekten çekil, e, çekilmez, çekilemez bir çileye dönüşebilir. En başta oyunu bilmeyen birisi için. E, arkadaşlar hemen şu Bizans'la olan savaşımıza bir geçelim bakalım. Orada görüşürüz. Ve arkadaşlar şu anda e, Bizans'a savaş ilan edecek hale geldik. Evet. Claim'imizi attık. Şu anda toprak hak talebinde bulunuyoruz e, İstanbul'a karşı. Ve e, ajanımızı da geri çağırdık, diplomatımızı. Arkadaşlar hemen şuradan açalım. Bir de ordumuzun başına da general alalım. Çünkü ha Hadim Sehabettin Bey varmış zaten e, hazır general olarak. Mistizm mi legalizm mi? Elbette legalizme ilerleyeceğiz. Ee, burada zaten generalimiz var. İstanbul için önemli zaten general. Arkadaşlar o zaman hazırsanız savaş ilan ediyoruz. Savaş arkadaşlar, savaş. Acıma yok. Direkt savaş ve videonun başlığı da aslında buradan çıkmış olacak. İstanbul'un fethi direkt ilk bölümden güzel bir video başlığı olabilir. O zaman savaş dedik arkadaşlar. Evet. Bizans'a savaş ilan ettik, bakalım neler yapacağız. Hemen arkadaşlar, hemen. Hemen Marmara'yı abluka altına arıyoruz. Bir de üstüne geliyoruz buradan. Konstantinopol'e giriyoruz ve bu ordumuz da direkt Nice'e doğru girsin. Bakalım. Evet, savaşı başlattık. üç x'e aldım oyunun hızını. Ee, burada biraz daha yavaş olacak. Ortalama dediğim gibi arkadaşlar yirmi dakikalık bölümler halinde olacak. Ee, bir de sınav haftam arkadaşlar. Bu çarşamba günü gelecek. Bu hafta sınav haftam. Bu yüzden bu videoyu da hafta sonu çekeceğim. Yani gerçekten hiç vaktim yok. Bu videoları, yani rebuild videolarını çekmek gerçekten çok zorlu. Ee, bu yüzden de e, Europa Universalis dörde başlayayım dedim. Çünkü arkadaşlar çekimi her ne kadar uzun sürse de tek bir bölümü yirmi dakika yaparsanız çok da büyük bir emek sarf etmenize gerek yok. Çünkü editlenecek bir yanı yok yani, anlatabildim mi? O yüzden ben de dedim ki buna başlayayım. Bu arada arkadaşlar buraları siege'lememizin hiçbir önemi yok. Çünkü adamların buradaki kaleleri direkt bizim siege'imizi kaldırıyor. Ee, evet burada Sırplarla savaşa girdik ve tokatladık harbi Sırpları. Sırpları. Eksi iki yememize rağmen tokatladık. Ve burada da direkt kaleye girelim bari. Durun arkadaşlar. Şuradan hemen bir general alalım. Ordumuzun başına. Ondan sonra direkt kaleye gireceğim. Ee, Abi sen bize ver generali. Abi bu nasıl bir generaldir? Almasak daha iyiydi yemin ediyorum ya. Evet, aşağıdan da Bizans'ın askerleri geliyor ve Mora Yarımadası da var. Ee, arkadaşlar şu anda bayağı sıkıntıya girdi işler. Şu Sırpların kalelerini devirelim. Zaten Sırpların askeri de kalmadı. O askeri öldürdük. İşleri bitti. Ee, yirmi dakika da E dört için çok kısa bir süre yani arkadaşlar. yirmi dakika, yirmi dakikada hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama yine de tek tek bölümler gele gele ilerleyeceğiz bakalım. Evet. Ee, şu anda görüyorsunuz İstanbul'da bayağı yoğun bir baskımız var. O zaman isterseniz e, şöyle yapalım. dört x'e alalım oyunun hızını. Bu arada batıdan da bayağı sağlam girdi herifler bize. Sırp bile beş K asker basmış abi. Ne ara bastın ya? Neyse ama biz İstanbul'u düşürdükten sonra işleri bitecek arkadaşlar. Direkt buradaki askeri batıya kaydıracağız ve işlerini bitireceğiz. Ee, şurada da bir deniz savaşı yapalım bakalım ne olacak? Evet, hemen geri kaçtı. Evet, İstanbul düştü arkadaşlar ve Bizans'la savaşa girdik. Ve deniz zaferi geldi arkadaşlar. O zaman hemen askerimizi batıya kaydıralım. İstanbul'u fethettik arkadaşlar. İstanbul'u. Normalde bin dört yüz elli üç ama biz bin dört yüz kırk yedide fethettik İstanbul'u. Evet. İstanbul Yüce Osmanlı Devleti'ne geçecek ve bütün görüyorsunuz. Bütün herkesi tokatlıyoruz. Osmanlı çok güçlü arkadaşlar. Ve başlangıç serisi olarak Osmanlı'yı yapayım dedim. E, bayağı bayağı konuşuyorum aslında burada ama konuşmam da gerekiyor. E, ardından Fransa, işte ne- efendime söyleyeyim İspanya gibi sömürgeci devletler, e, Custom Nation serileri, e, Memlük olsun, işte Timur olsun. Yani Timur belki gelmez ama aklımda birçok farklı senaryo var arkadaşlar yeni e, videolar için, yeni seriler için. Bu yüzden takipte kalın. Hatta belki ilerleyen zamanlarda kanal artık yavaş yavaş iki yüz üç yüz aboneyi buldukça haftada iki değil haftada üç videoda atabiliriz. Ee, şuradan hemen siege'lemeye devam edelim arkadaşlar. Ve burada yine kaleye denk gelmişiz ya. Ama en azından Sırpların iki tane kalesini düşürdük. Artık Sırpları, e, Sırpları yok etmek easy ve admin teknolojisini de aldık. Ve Sırplar barış istiyor ama bunu kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Sırpları direkt ilk savaşımızdan yok edelim. Bu bizim işimize gelir çünkü tek savaşta iki devleti birden mahvetmek. Bizans, Sırp ikisiyle de barış teklifini kabul etmeyeceğim. Hemen şuradan şunun iki binlik ordusuna da saldıralım. Ve burada yine kaleye denk gelmişiz ama adamların kaleleri o kadar zayıf ki. Hemen hızlıca düşürüyoruz adamların kalelerini bile. Bir tek İstanbul zorluydu. İstanbul'da bir zahmet olsun yani. Evet, şuradan hemen Sırpları yok edelim. Ee, Sırp barış istiyor. Olmaz abi. Muhtemelen şimdi bu kalede düşer arkadaşlar. Aa, düşmedi.
Evet, Sırbistan'ı tamamen e, ele geçirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bizans barış istiyor. Asla. Sonuna kadar savaşıp neyi istiyorsak onu alacağız arkadaşlar. Bu savaş sadece İstanbul'la kalmayacak. Evet, Atina düştü. Hemen Mora'ya girelim bakalım. Ve Mora'da beş bin kişilik bir Bizans kuvveti de saklanıyormuş. Evet. Evet. Burada da görüyorsunuz. Ee, şu gemilerine de saldıralım heriflerin. Gemilerimiz de savaşsın bakalım. Şöyle bir girdik. Evet, gemi savaşında da Oo, gemi savaşında kaybetme ihtimalimiz var. Ama kazandık abi. Çok iyi. Çok iyi ama bir gemimizden olduk ya. Yapma be. Abi şu kaleye otuz bin kişiyle girelim ki hızlıca düşsün kale. Ve arkadaşlar artık Sırpları yavaştan savaştan atabiliriz. Akkoyunlu bizde e, evlenmek istiyor ama onu kabul etmeyeceğim tabii ki. Sırpları arkadaşlar hemen şöyle bol bol toprak alarak savaştan atalım. Bayağı iyi aldık gerçekten. Evet, Sırplarla barışı yaptık ve görüyorsunuz Osmanlımız yeni sınırlarına kavuştu. Bir sürü toprağı ele geçirdik arkadaşlar. Hemen şuradan bunları da korlayalım. Ee, admin teknolojisini almış mıydık abi biz? Evet, dörde geçmişiz. Bu bizim için iyi oldu çünkü yoksa admin açısından bayağı sıkıntı çekebilirdik. Evet, şu Bizans da yavaştan düşsün. Ya da istediklerimizi veriyorsa bir bakalım ya. İstanbul'u vereceksin. Atina'yı. Evet, Mora'yı vermiyor abi. Mora'yı da alalım ya. Mora'yı da alalım. Sonra bir daha bir daha uğraşmayalım şu Bizans'la. Ve şu gemileri de yavaştan Gelibolu limanına tekrardan çekelim. Çünkü gemilerimiz de hasar gördü. Ve abi bu Mora Kalesi de ne düşmez kaleymiş ya. Şurayı da korlayalım. Ee, yirmi beş admin bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, Mora Kalesi düştü. Abi turusumuz bir sürü devletle turusumuz bitti. Hemen şuradan şuna da girin. Evet, Rönesans keşfedildi arkadaşlar ve biz de military teknolojimizi aldık. Ve abi savaş burada sona erer artık. Bizans'ı ve Atina'yı tamamen sahalardan sildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman isterseniz ee, ilk bölümümüz buraya kadar olsun. Ee, ikinci bölümde bu serimiz devam edecek. Ee, belki bir ihtimal ilgi gelmezse FIFA kadar rehber serisine de bu kanalda da başlayabilirim arkadaşlar. Hatta diğer dört videoyu da e, bu kanala atıp Çünkü o videolar da elimde hazır bir şekilde var. Yani onlar da değerlensin istiyorum. Rehber serisiyle önce size bir oyun öğretip ondan sonra güzel bir Osmanlı serisiyle de devam edebiliriz. Şimdilik buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma, oyun arşive lütfen abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın. Ee, dediğim gibi bu videonun ardından çekiliş de açıklanacak arkadaşlar. Ee, topluluk kısmından yaptığım gönderiyi okuduysanız biliyorsunuzdur. Bu video çarşamba günü e, akşam altı, beş, beş buçuk altı gibi gelir muhtemelen. Ardından da çekiliş sonuçlarımız açıklanacak arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Buradan hepinize sevgilerimi yolluyorum. Arkadaşlar o zaman diğer bölümlerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.